Topunda mega paket açacağız. Evet. Gördüğünüz 800 elmaslık bir paket. Bunu da bilmiyorum. Ne gelmiş herhalde. Heh, 187 elmasım var. Yani 177. Açıyorum. Açtım. Ha, bakalım. 100. Bam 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 bam. Oo, güzel. Kızıl duman mı? Yeter yeter la. Elmas sakal. Kızıl göz. Aslan savaşçı açılsın artık. Evet. Açıldı. Aç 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 açıldı. Uhu, uhu. Kısa bir video oldu. Tamam. Al. Her seviye 6 yap, 6 yap, 6 yap, 6 yap. Hızlı forveti 7 yap. Yani mistik 6 7 6. Ha, yaparım. Güzel, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.